Geçen bölümde Sivota, Lefkas'ın Sivota koyuna gelmiştik. Burası dar ve ince bir koy.
Sivota demiriyle acayip doldu.
Çok fazla sayıda tekne giriyor çıkıyor ve akşam üzerine kadar
Her taraf tekne dolu. Ne kadar popüler bir yermiş.
her taraf tekne dolu. Tekne sahipleri veya işte teknede gelenler de
Good food. Good food. Thank you.
akşam yemeğine oturuyorlar. Ertesi sabah hurra bunlar gidiyorlar. Yani çok güzel bir koy fakat denize de girilmiyor. Ve giren çıkan demir tarayandan dolayı da hiçbir rahat edemedik açıkçası. Ve yakındaki Desimi koyuna gitmeye karar verdik. Aynı günün akşamında. Haritada şu anda bulunduğumuz yeri görüyorsunuz. Burası Yunanistan'ın da batısında. Türkiye'den bayağı uzaklaştık. Ama memnunuz ve devam ediyoruz. Sivota'da rahatsız bir günden sonra ertesi sabah demir alıp yola çıkarak 5-6 mil uzaktaki Desimi koyuna geldik. Desimi koyuna gelirken Lefkas'la Meganisi adasının arasındaki kanalı güneyden kuzeye hafif dalgada ve karşıdan gelen rüzgarla geçtik. Desimi koyunda demirdeyiz. Biraz evvel geldik. Sabah saat 10 gibi. Karşımda gördüğünüz yer Meganisi ile Lefkas adasını ayıran Meganisi Boğazı. Desimi koyu geniş bir koy ve etrafı kamping ve karavan turizmi için iki tane büyük yer göze çarpıyor. Deniz çok güzel, denize girilebilir. Şu anda sabah rüzgarı ve güneyi estiği için biraz çırpıntı var ama öğleden sonra güzel olacağını düşünüyorum. Bir süre kalıp bir bakacağız. Koyun bu kısmında dik uçurum gibi kayalar ve ileride de bir mağara göze çarpıyor.
Desimi koyundan demir alıyoruz. Zaten kısa bir zincirimiz vardı. 40 metre bırakmıştık paloma. Aman bir ırgat arızası buralarda büyük, çok büyük sorun demek. Allah vermesin.